Herkese merhaba. Aklındaki kişi bu akşam sizin için ne düşündü? Kartlarımızı seçiyoruz. Evet. Bu akşam sizin için aranızda mesafe olanlar olabilir, farklılıklar, yaş, statüyle ilgili olabilir, yaş farkı, şehir farkı da olabilir. Ama bu kişi size karşı duyguları hem yoğun hem size karşı da daha ciddi bir durumda. Yani bu bir evlilik olabilir, ilişkiyi bir üst seviyeye taşıma, sizinle bir şeyleri keşfetmeye, yani sizinle bir yolculuğa çıkmak istiyor. Yani sizinle bir adım atıp bunu çok daha ileriye taşımak isteyecek. Başarısız olmuş bir ilişkiyi tekrardan canlandırmak isteyecek. Bakın, tamamlanmak istiyor.